Evet arkadaşlar, 10. sınıf arkadaşlar, yazılı geldi ve konu sindirim. Hocam efendim, hocam çok yemek yedim de. Karbonhidrat sindirimi nerede olur? Mide sindirimi nerede olur? Bir dakika, panik yapma, sakin ol. Hemen geçiyoruz. Diyoruz ki karbonhidratlar, proteinler ve yağlar. Arkadaşlar, karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Proteinlerin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta biter. Yağların sindirimi ise ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta biter. Buradan şunu anlıyoruz. İnce bağırsakta tüm besinlerin sindirimi tamamlanmış olur. Artık rahatladınız. Sindirim özellikle şu giriş kısmıyla alakalı çıkmış ÖSYM sorusu da vardı. Demek ki yazılılarda da buna benzer sorular gelebilecek. Unutmayalım. Karbonhidrat ağızda başladı, ince bağırsakta bitti. Proteinler midede başladı, ince bağırsakta bitti. Yağlar ince bağırsakta başladı, ince bağırsakta bitti arkadaşlar. O halde ben çok yağlı bir yemek yersem bu iş çok uzayacağı için sindirim biraz gecikecek. Protein midede başlayacağı için orta diyeceğiz. Karbonhidrat ağızda başladığı için daha hızlı bir sindirim gerçekleşecektir diyebiliriz. Evet, daha fazlası için yorumlara yazıyorsunuz. Hangi konuyu merak ediyorsanız, hangi konuda sıkıntı çekiyorsanız yazıyorsunuz. Ben video ile birlikte sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Bol başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.